Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacak arkadaşlar. Şuradaki Nulls Brawl nasıl indirildiğini size göstereceğim. Şimdi Happy Mod'a giriyoruz arkadaşlar. Happy Mod'a giriyoruz. Arkadaşlar bu arada Happy Mod'u da nereden yüklediğimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Google'ı açalım. Şuraya Happy Mod. Happy Mod yazıyoruz. Pardon. Happy Mod. Happy Mod yazdık. Arkadaşlar Happy Mod'u Google'dan yükleyeceksiniz. Happy Mod arkadaşlar, Happy Mod'u arkadaşlar Happy Mod'dan indiriyoruz onu. Happy Mod arkadaşlar Google'dan yüklüyoruz. Google arkadaşlar. Chrome'ya da Google. Nulls Brawl'a giriyoruz arkadaşlar. Nulls Brawl'a. Brawl'a girdik. Arkadaşlar size nasıl full karakter ve full kostüm yaptığımı da göstereceğim. Arkadaşlar burası kolay zaten bak. Shelly gözüktüğü yerde bütün savaşçıları aç. Elmas gözüktüğü yerde bütün karakterler son seviye. Bütün kostümleri aç. Hepsi bir elmas. Tüm kozmetik kilidini aç diyor şurada. O zaman oyunumuza oynayalım. Hangi karakteri alsak? Arkadaşlar yalanım yok bu arada.
Out look good.
Happy Mod'dan indiriyoruz arkadaşlar şimdi. Happy Mod'a arkadaşlar, Happy Mod Google ya da Chrome'dan yüklüyoruz arkadaşlar. Şuraya Nulls Brawl Nulls. He tamam arkadaşlar. Tamam. Hatırladım. Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Nulls Brawl Nulls. Arkadaşlar Nulls, dur ben de yazdım. Arkadaşlar buraya Nulls giriyoruz. Özel sonuçlara tıklıyoruz arkadaşlar. Nulls yaz. Arkadaşlar en alta giriyoruz. Pardon. Nasıl? Daha fazlasını tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra alta girip APK indir. Alta giriyoruz. Burada indiriyoruz. Sonra indirilenlerden de burada yüklenecek. Yüklenecek arkadaşlar. Sonra da basıp yükleyeceksiniz. Bu kadar da kolay. Şimdi oyunumuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz yapın.
Dur ben haritayı değiştireceğim. Temizlik yapmayacağım. Tek hesaplaşma da Leon gider. Tek hesaplaşma da Leon gider.
This jungle's mine. Time to hunt.
Bakalım arkadaşlar, Rintayep ve Kerem Baba 040'a abone olmayı unutmayın. Aytuğ Çitak'a da abone olabilirsiniz. Ya yine kim izliyor ya? Ya abicim sen benim peşimdesin hala. Ne oluyor abi? Herkes bana. Bir de birinci oluyormuşum var ya. Ne kutu şükür ya.
Don't mess with the coat.
Ya nasıl yenildim? Ben şey yapacağım. Düello yapacağım. Birinci savaşçım şey olsun. Savaşçım Squeak olsun. İkinci savaşçı şey olsun. İkinci savaşçı, üçüncü savaşçı o bence şey olsun. Şekil git. Gold kalabilir. Oo, yıldız şeyli. Yıldız şeyli. Şu beni öldür de gerisini ben öldürürüm. Arkadaşlar. Karneniz nasıl arkadaşlar? Ben dördüncü sınıftım. Ben dördüncü sınıfım arkadaşlar. Siz kaçıncı sınıfsınız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu oyun kazandığımızda, ikinci olduğumuzda 70 kupa veriyor. Üçüncü olduğumuzda da 20 kupa veriyor. Sonuncu olduğumuzda da 100 kupa veriyor. Arkadaşlar ayrıca da o şey de geçiyor. Oyuncularımızın kupasına da. Ben daha dün yükledim. Şaka, evet dün yükledim. Ne ya, kol kapışması. Ya bu kadar da kötü olma ya. Ne göremiyor.
Bu işe yaramaz. Yes! Yes! Shelly beni öldürür. Bu kadar da yavaş olma hemşerim. Beni arasın. Ya yeter ya, yeter. Yeter ya. Allah Allah. Ben değişeceğim ya. Ya da düello yapmayayım. Savaş topu yapacağım. Karakter. Ben şeyi seçeceğim.
Snake, snake, squeak, squeak. I'll bury you all.
Ya şu bir Moe bir kostüm gelebilir mi? Oh, oh ya Mortis var yine mi Mortis ya? Mortis'ten bıktım bıktım.
Dig, dodge, and destroy. A little bit here, a little bit
Arkadaşlar nedense hep Mortis Brawl Stars'ta da burada da pro oynuyor.
I got flushed out.
Nereye atıyor?
Every day I'm shoveling.
Ya tutsana, yürüsene, yürüsen gol olmayacak.
Every day I'm shoveling.
Ya senin oyunun yapan kimse artık çok kötü yapmış ya. Hepsi hep maç üst üste yenilirim. 15 eksi ya. Kulübeme de gelebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız kişi. Yalnız kişi arkadaşlar, bir kişiyim. Tekim. Ya oyunun.
Justice is about to be served.
Kit alacağım.
Where did that small red dot
Well done.
Tek. Ya da çift yapacağım. Yok ya. Yok yok, tek çift. Yok ya da karar veremedim. Ha? Ben şimdi tamam, bir yanda iki tane kit var abi, böyle şey mi olur?
Thrilled to be Real.
10 dakikada çekim.
You are stuck with me.
Duvar var.
Feline frenzy.
İşte tek.
Don't make me go there.
Çok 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 oyuncu Türk.
You are stuck with me.
Salak. <laughs> Ya kaçırdı. Eşreftik. İyi dayandık. 85 kupa verdi arkadaşlar. Ara sıra 85 kupa da veriyormuş. Arkadaşlar güncellemesi varsa da silip tekrar yükleyin. Bence. Belki. Onu da Happy Mod'dan yükleyin. Ben Happy Mod'dan yükledim. Dur, Happy Mod'da tekrar yüklemesini göstereyim. Happy Mod. He, go. Şunu indiriyor. Şunu ilk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada APK arkadaşlar. Şurada APK indir var arkadaşlar. İndiriyorsunuz yine. Sonra da çormeden sonra da indirilecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.